Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bir ayet, bir hadis, bir dua öğreniyorum programımızda ayetle başlıyoruz söze. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Hicr suresinde 99. ayeti kerimesinde وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ buyuruyor. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kullukta devam et. Kulluk, ibadet, hayata, bu dünyaya gönderiliş gayemiz ve amacımız. Kulluk ve ibadet, Cuma'dan Cuma'ya, Ramazan'dan Ramazan'a olacak bir eylem, bir hareket değil. Doğumdan ölüme kadar, minel mehdi ilel lahd, beşikten mezara kadar devam edecek bir yaşam şekli kulluk. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadete, kulluğa devam et. Kardeşlerim, dağlar, taşlar, ağaçlar, balıklar, çiçekler, böcekler, kainatta çevrenizde her ne varsa aslında hepsi kendi lisanıyla, kendi haliyle Allah'a kulluk yapıyor. Allah'ı tesbih ediyor, Allah'ı anıyor. Peki bu yaratıklar içerisinde kendisine sayılamayacak kadar nimetler bahşedilmiş olan insan, eşrefi mahluk, varlıkların en şereflisi, başka varlıklara verilmeyen akıl, irade insana verilmiş. Bunun karşılığında dağların bile taşıyamayıp altında kalmaktan korktuğu bir sorumluluğu üstlenmiş ve bunun karşılığında Allah kendisinin tanınıp bilinmesini, kendisine kulluk yapılmasını istemiş ve bir hayat boyu devam eden bir kulluk istenmiş.
Hadis-i şerife gelecek olursak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kulluğun ölçüsünü, kıvamını, ayarını, ne kadar, nasıl, ne şekilde yapmamız gerektiğinin ölçüsünü hadis-i şerifte bize anlatıyor. Buyuruyorlar ki Allah Resulü, Eyyül ameli ehabbu ilallah kâle edvemuhu ve in kalle. Allah Resulüne soruldu. Allah katında amellerin en kıymetlisi, en sevimlisi hangisidir? Hangi davranış, hangi amel Allah'a sevimli gelir? Yani Allah hangi amelden hoşnut ve memnun olur diye soruldu da Allah Resulü edvemuhu ve in kalle. Az da olsa devamlı olanıdır buyurdu. Az da olsa devamlıdır. Bu ifade çok önemli. Yani biz hayat boyu devam eden bir kulluğu yaşamakla sorumluyuz. Ne geceleri ayaklarımız şişinceye kadar ibadet etmek gibi bir sorumluluğumuz var. Ne hiç bırakmadan devamlı oruç tutmak gibi bir sorumluluğumuz var. Bizden istenen devamlı bir şekilde yılda bir ay Ramazan orucunu tutmak, gücümüz yetiyorsa nafilelerle bu orucumuzu, orucumuz vesilesiyle Allah'a yakınlığımızı pazartesi, perşembe nafile oruçlarıyla, Eyyamul Bid oruçları dediğimiz her kameri ayın 13-14'ündeki tutacağımız oruçlarla bunu daha da geliştirmek. Sonra 5 vakit namazımızla, buna ilaveten cuma namazımızla Allah'a yakın olmak. Gücümüz yetiyorsa buna, bu farz namazlara nafileleri ilave ederek yapabilmek. Ama sadece kulluğu, ibadeti Ramazan'da yapıp da bir sonraki 11 ay sonra gelecek olan Ramazan'a kadar kulluğu bırakmak değil. Allah bizden bunu istemiyor. Bizden az da olsa devamlı bir şekilde kesintisiz kulluk yapmamızı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize öğütlüyor. Duaya gelecek olursak Allah Resulü bize şöyle bir dua öğretiyor. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husnü ibadetik. Allah'ım seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk yapma konusunda bana yardım eyle.
Allah'ım, seni zikretmek, seni anmak, sana şükretmek, sana teşekkür etmek ve sana güzelce kulluk yapmak konusunda bana yardım et. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.